15 değil 12.
Ben de 3 kupa sonra arkadaşlar şey alıyorum.
8 bit.
8 biti alıyorum.
Evet arkadaşlar.
O yüzden.
Evet.
Sırf benim için bize geldi.
Evet. Yürüyerek bakın. Arabayla hiç gelmedim. Babam getirmedi. Kanka babam getirdi onu. Duymadı kimse kanka, boş ver.
Arabayla geldi. Babası getirdi yerden. Söyledim yerden sünnet oldu.
Ne?
Araba sünnet olduklarından var mı?
Var. Şöyle bir tane bir tane. Bak çok yüksek. Arkadaşlar. Yavaşlar. Arkadaşlar. Bu Las kapat olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama ben Türk'üm. Ve benim adım Çağan. Beğenmeyeceksiniz onu değil mi?
Ha ben
Bu Las olsaydı beğenirdiniz değil mi?
Yok beğenmezdim.
Ha? YBS olsaydı beğenirdiniz değil mi?
Yok beğenmezdim.
Enes Batur olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu Türk. Ve adı da Çağan.
Ne? Hadi. Sesini çalıyorsun.
Altımda bir Mercedes. Gaz ver yokuşla. Kanka nasıl öldürdüm ultimin hepsini?
Mal yarısını canını ben azaltıyorum.
Ya be ben değilim be.
Yo ama benim enerjim senden daha çok. Ne yapacağım?
Çünkü ben öldüm. Bir kere. Ya şimdi ölürsen bak ona da ölme bak.
Tamam. İnternet kastı.
Kaçsın ne yapayım, ben de kaçmıyorum internet.
Ben bekle. Ultimi kullanacağım.
Doni. Öl lan artık, öl öl. Savaşma artık, öl şuna. Ya kanka ölürsen ona. Ha, yap. Ya ölmeyiz ölmeyiz, merak etme.
Lan!
Bir vuruşta öldür bu. Öldü bak.
Hayır hayır hayır.
Ana 13 senin de 17. Woo, birinci. So yeah.
8.
Arkadaşlar ve 8 bit geliyor. Geldi. Bana gelmedi ama Kuzen'e mi geldi? Kuzen. Arkadaşlar Nani çıktı.
Hayır hayır hayır.
Nani. Ay 8 bit çıktı arkadaşlar. Şaka arkadaşlar, şaka daha 6000 kupa olmadı.
6000.
Evet olmadı daha arkadaşlar.
6000 kupayı.
Hayır lan 8 daha al, arkadaşlar 8 bit almadı daha. Bakın almadı. Bakın.
Arkadaşlar oynayacağım. Görürsünüz.
Bakın. Arkadaşlar şarttı o.
Ya sahte diyor. Sanki montaj yapmayı biliyorum da sahte diyor enayi.
Ne belki onu koltuğa dönüştürdüm ben. Arkadaşlar 8 bit öyle bir güçlü karakter ki aramızda 5000 kupa fark var. Çok az. Değil mi kanka?
Unutmayın. Laş olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu YBS olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu Türk. Brawl Stars'ta adı Türk. Ve gerçek hayatta da Çağan adı. Yüzünü asla göstermez. Yeah.
Hayır ben bu leş çalma çocuk.
<laughs> Ne çalma Osman'ım ben. Nasıl leşini çaldım ama. Sanki bahçe oynuyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bitti. Bay bay. Hayır. Öl. Dondu.
Yaramaz işte.
Sen neden yükün bir? Oğlum sana demedim. Brock'a dedim. Brock. Öldü. Bir. Zaten 3 vuruşta ya da 2 vuruşta sikildi.
Arkadaşlar şimdi PUBG'ye giriş yapacağız, sakın çıkmayın.
Evet. Arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Şimdi
Kesene mi? Yok ya PUBG.
ve videoyu durduruyorum ve bekliyoruz PUBG'de.
Birazdan PES videosu da gelecek.
Belki.
Saçını oynayacağım.
Hayır oynama.
<laughs> Saçın çok iyi.
Arkadaşlar Brawl Stars'a girdik. Ay Brawl PUBG'ye girdik.
Ah ah ah. Ben de sana yapacağım, gel buraya. Bekle, yapamadım.
Arkadaşlar Brawl Stars. Ay Brawl Stars diyorum hala, PUBG'ye girdik.
Elim kayıyor ya.
Ay ben elimi tutuyorum çünkü. Bir de benim ellerim sert. <laughs>
Ne bakıyorsun?
Arkadaşlar geldik. Ahmet'e istek yolladım, kabul et lan piç.
Ha.
Evet benim o. Heh, geldi. Nah çekme vakti dermişim. Ve başladık oyuna. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. İnşallah başlayacağız bugün. 12 saat olmuş arkadaşlar. Bakın 12 diyor. 13, 14, 15 saat, 16 saat. 42 milyon saat. 62 milyon saat. Arkadaşlar yarın da 4 gün
Abi. Sen video çektiğine inanmıyordun ya. Çocuk gerçekten video çekiyormuş lan.
izleyemezsiniz, internet gerekli.
İnternet çekiyor. Sana ne?
Arkadaşlar benim video çektiğime inanmıyorlar. Heh, arkadaşlar geldik.
Ne?
Sanki duymuyoruz.
Arkadaşlar. Adım kombine.
Arkadaşlar ben bundan daha iyi oynuyorum PUBG, çaktırmayın.
Evet arkadaşlar kesin oynuyordur.
Ama hesabımdan daha iyi oynayamıyor olabilir ama hesabımdan daha iyi.
Ben. Evet daha iyiyim ama oynamayı daha iyi biliyorum ondan.
Ya oynamayı daha iyi biliyor ama hesap konusunda buna 1000 koyuyor.
Hesap konusunda 1000 koyuyor evet. Abi şu oynuyor çünkü arada sırada.
Yani nereye oynuyor bu hesap tek benim. Abimin hesabı başka, benim hesabım başka.
Nereye koymuşum ya? Ya kanka bak.
Tokat diyorum arada.
Arkadaşlar şimdi şunu şöyle koyalım, kaydet.
Lan beni takip et.
Hayır beni takip et. Ben işaret fişeği olan yere atlayacağım çünkü.
Nere?
İyi, arkadaşlar direkt atladığım yerden, girdiğim evden direkt işaret fişeği çıkıyor sürekli.
Ben nereye aklına söyle bana. Oraya var.
Atlanır.
Arkadaşlar ben Peterson'u yeniyorum, o evesinin kafasına iniyor.
Evet, Prison'da şimdi 1 milyon 2 saniyede ölecek arkadaşlar. Tamam lan bak yanına geliyorum. Prison'da ölmezsek ben malım. Tamam mı? Var mısın? Gel. Ölürsek de tamam mı?
Ölürsek bana magnum alıyor.
Ha?
Ölürsek bana magnum.
Hayır sen bana alırsın.
Ha?
Hayır 20 tane şınav çekiyorsun. Ölürsek 20 tane şınav çekiyorsun. Ve her bir şınavda senin sırtına vuruyorum.
Böyle deyip Peterson atlamayan ben.
Ve çektiğinde her sırtına vuracağım böyle. Yavaş. Dur lan. Kimse atlamadı. Ha, atladı, tamam. Öldük.
Ne oldu?
Şimdi ben şöyle bir şey yapıyormuşum. Direkt kendimi öldürüyormuşum. Sen de ölüyormuşsun. Oh canım be. Kardeşim beni öldürebilirsiniz. Silahın var mı kanka senin? Benim de yok.
Gel topuklayak silah bulduk gibi basak.
Öldüm. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Ben ölmedim.
Ve öleceğim işte. Hadi bakalım 20 sınava var mısın? Bu arada böyle yaptın ya. Artık yapman gerekli onu. O böyle yapınca şunu geri alamıyorsun.
Bana ne bana.
Kesin.
AK AK. Şimdi sıçayım bana. Gel gel gel.
Bence öldürmeyin arkadaşlar.
Gel amına koyayım.
Bak çıksın, ne yapacağım? Ben ses kastım anladım. Ya abi ne ara çıktın sen ya? Bak arkamı dönseydim işleri bitmişti. Ben keleşi çok iyi oynuyorum arkadaşlar ama dönemedim.
Evet arkadaşlar. Bakın şimdi 20 tane şınav çekiyorsun.
Tamam.
Hadi geç. Arkadaşlar bak siz göremeyeceksiniz çünkü şey arkadaşlar kameraya açma yeri yok. Hadi o zaman. Hadi. Hadi. Her bir tane şınav çektiğimde vuracağım şimdi.
Buzda bak. Bak buzda dedim.
Ne?
Buzda dedim.
Tamam. Böyle vuruyorum zaten.
Bir saat olsun çekmem. Hadi.
Çek oğlum, bir kere vurdum ya. Bir de düzgün çeksen.
Ben buzda demedim ki.
Yesin. Hadi. 3. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Sonuncu sıra arkadaşlar usul vurdum. Şimdi var mısın bir daha prilyon iddiasına?
Bu sefer sen.
Tamam. Prisyona ben iddiayı koyuyorum. Ölürsek prisyonda ben malım.
Hayır ben koyuyorum.
Tamam, ne?
Ha?
Koy. Ne?
Bir sonunda ölürsek
Hı. Ha.
şuradaki ok var ya, o sana batacak.
Ne?
Ölürsek.
Ne? Ok göremiyorum ki ben.
Ben gördüm işte, o sana batacak.
Tamam, batırırız. Ama bak, ölmezsek de götüne o oku sokacağız.
Tabucu öyle. Evet.
Tamam o zaman. O zaman şu arabanın kafanı, ay, o zaman ben senin kafanı 3 kere vuracağım şöyle.
Hayır.
O zaman ben de o iddiaya girmiyorum. Ne yapayım?
Yok.
Ben senin ne yapayım? Sana ne yapayım?
Ha?
Ne yapayım sana? O zaman sen bana bakma oluyorsun.
Hayır sen söyle.
1 liralık dondurma.
Sarı topunu veriyorum.
Sarı. Kırmızı. Sarı.
Aşağıda.
Aşağıdaki mi? Tamam.
<laughs> Ha.
Tamam. Hayır ama o sarıyla anlaşmıyorum. Kapının önündekiyle.
Evet onu diyorum.
Kapının önünde hani var ya bir tane babamın hediye.
Hayır olmaz.
Tamam hadi aşağıdaki topla anlaştık. Babam ona yeni top takar. Yeni top taktıktan sonra çalışır o. Patlamaz.
Arkadaşlar iddia fena, iddia fena. Oo, kimse atlamayacak kanka, topunu aldım.
Ha?
Kimse atlamayacak. Çok uzak.
Ben burayı dedim yalnız.
Prison dedin, hayır. Prison dedin.
Hayır.
Hayır, prison dedin.
Prison'ın ikinci adı da Prison.
Prison dedin.
Arkadaş.
Arkadaşlar bakın, videoyu bitirdikten sonra göreceksiniz. Prison dedi. Vallahi prison dedi bak. Arkadaşlar.
Ben çıkıyorum.
Hayır, çıkma yok.
Hayır, invite'e girmeyeceğim dedi. Ağızdan çıkan söz geri alınmaz.
Hayır, hayır arkadaşlar, sarı topu benim, vallahi eve giderken alacağım ben onu. <laughs> Bedava.
Ha, inanmayacaksın ama oyunumu sildim.
He?
Oyun silindi.
Oyunu kendi sildin.
Mal
Tamam, gir bir daha.
çıkarsam oyuna girmeyecek.
Girer.
Bak gireyim.
Aa, olsun, iddiaya artık kazandım ben.
Mal belki bot beni öldürecek.
Ya ben ölmeyeceğim belki. Benim de ölmem gerekli.
Bana az önce saymadın sen.
Ya hayır, saydım.
Ben ölmemiştim.
Saydım. Oğlum inşallah ölmem ha. Ben de Prison'a bir kişi atlarsa botum. He he!
Bak ne var be? Hayır, biz burada oynuyoruz. Hayır.
İnternet çekmiyor.
İnternet çekmiyor.
O o o o e o e o e.
Yalnız şu an bak ben öyle demek istemedim. Nasıl biliyor musun? Ya hayır be, Allah biliyor.
Nerede?
Nasıl biliyor musun? Mesela şimdi biz öldük ya. Ölürsek sarı topu alacağım. Çünkü az önce öyle girmiştik.
Hayır.
Ölürsek demiştim.
Hayır ben işte hayır o zaman.
Bak sana o zaman yeşil, o zaman sana bak şöyle şunu ben al.
Ne?
Sana yeşil dedirtebilirsem topu vermiyorum.
Ne?
Yeşil dedirtebilirsem.
Yeşil.
Dedirtebilirsem sana topu vermiyorum. Tamam mı?
Yeşil dersem
Topu vermiyorum ama yeşil
demezsem veriyorsun.
yeşil demezsen veriyorum. Yeşil dersen vermiyorum. Hayır, yeşil dersen vermiyorum.
Yeşil dersem vermiyorum.
Evet.
Yeşil demezsem de veriyorsun.
Benim saçımın rengi ne?
Siyah.
Buradaki arabanın rengi ne?
Kırmızı.
Bak ben sana şimdi dedirttim.
Yok.
Dedirttim ya.
Peki bu arabanın rengi ne?
Kırmızı.
Bunun adı ne?
Hı? Mavi.
Hayır, ne bunun adı?
Mavi.
Bu mavi değil, başka bir renk.
Asla demem.
O zaman elenirsin, top geri gelemez.
Hayır. Ben
O zaman bana ne, ben de topu vermem. Bunun rengi ne?
ne mavi. Kaçacak ağzımdan az kaldı.
Bunun rengi ne?
Kırmızı.
Hayır.
Az kaldı.
Bunun adı ne?
Açık mavi. Yeşil diyorum.
Bunun rengi ne?
Mavi.
<laughs> Hayır.
Bakmıyorum. Bakmıyorum ona, bakma.
Bunun rengi ne?
Hayır. Bilmiyorum. Ya ver. Oh.
Hayır, vermiyorum. İzin vermiyorum.
Bana ne? Giderken alırım ben.
İddiasına vermedim ki ben.
Ne?
İddiasına girmedim ben.
Tamam olsun. Ölme. Oo.
O yüzden vermiyorum.
Tamam. Yeşil. Ha, artık istediğim kadar yeşil derim bana ne? Ah, yeşil.
Vermeyeceğim onu. Zaten o sarı topa ne olmuştu biliyor musun?
Ne?
Dışları falan yırtılmıştı yani.
Ne?
O top orada.
Babam kaplatır.
Öyle demiyorum manyak.
Onları diker. Ne?
Top bir daha değişmez.
Değişiyor. Oğlum benim top var yani. Patlamış bir tane top. Fena yırtılmış.
Hayır be, kırmızı kırmızı.
Hı.
Onların hepsi teker teker ayrıldı.
Hı.
Şimdi.
Hı.
İşte
Yapılıyor, yapılıyor.
böyle olan paralı top alıyorum.
Kaç liraya yapılıyor biliyor musun?
Kaç?
5.
Ha?
5 liraya yapılıyor.
O zaman kendi paranı al.
Ben giderken alırım.
Bana ne?
Bana. Girmeyecek. Tamam.
Sen ben iddiaya girmedim, öylesine dedim.
Hayır.
Ben alırım.
Ha, tamam tamam tamam.
Bana ne, vermiyorum.
Ha, tamam vallahi verme işte zengin. İşte sen de oğlum. <laughs> Dermişim.
Ben oyundayım bu arada.
Geldin mi?
Hı hı.
Hem dur seni almaya geleyim. Ölürsün şimdi sen.
Öleceğim zaten ama.
Ölme lan, almaya geliyorum. Ya bota bile ölüyorsun ha.
Oğlum oyun bak botu ne söylüyor biliyor musun?
Amına koyayım, amına koyayım. Öldür ya. Ya kanka.
YouTube videosu.
Biliyorum. Gördüm. Gördüm.
Adam gerçek mi ya?
Evet gerçek. Beni işte. Bomba olsaydı. Aa aklıma bak. Şiş bombasını atacağım. Orada olduğumu sanacak ama bot değil.
Mal bot.
Bak. Orada olduğumu sanacak ama ben üst katta olacağım.
Arkadaşlar bu arada PUBG oynayabilir. Ama ben buna pek de bin koyarım söyleyeyim. Hesabımda Messi var, Ronaldo var, Mbappe var. Kalede Alisson Becker. Arkadaşlar yani gösterip yapacağım. Bizim şu an oynadığımız oyunu görüyorlar ama değil mi? Evet.
Geldiğinde sıkacağım. Of, iki kişi olmasalardı öldürürdüm arkadaşlar. Ay, arkadaşlar. Daha devam mı oynamaya yoksa kapatayım mı videoyu?
Peske.
Tamam. Arkadaşlar videomuz
Aşağı iniyoruz. PES aşağıda çekiyor.
Hı, tamam, hayır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bir dahaki PUBG videosunda bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar da PES atacağız. PES 2021. Abone ve like atmayı unutmayın. Asım'la şimdi efekt yapma vakti.